Kalem düştü arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün isim yazmaca yapıyoruz. Ben öbür video çektim, kardeşim sağ olsun videoyu bozdu. Yazdıklarımı size söylüyorum. Ahmet Aras Çakmak. Selam olsun. Ramazan Eymen Yücel. Selam olsun. Muhammed Ali. Selam olsun. Elif Yaren selam olsun. Ayşe selam olsun. Defne selam olsun. Cengiz selam olsun. Tuğra selam olsun. Yağız selam olsun. Berrak selam olsun. Deniz selam olsun. Öykü selam olsun. Çınar selam olsun. Mert selam olsun. Kaan selam olsun. Zehra selam olsun. Meriç selam olsun. Mina. Geçiyoruz. Tabii Mina o başka bir Mina. Siz, başka Mina varsa yani aboneler o ayrı. O ayrı arkadaşlar. Şimdi nerede kaldık? Mina'ya geçmiştik. Ömer. Ömer selam olsun. Onur selam olsun. Süleyman selam olsun. Noyan selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Noyan Buğra arkadaşlar selam olsun. Yağmur yazmamışız. Yağmur. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Arkadaşlar İngilizce de yazarım da neyse. Yani şöyle İngilizce isim. Ne kaldı? Ki. Aras. Aras kaldı arkadaşlar. Aras. Aras arkadaşlar. Siz de bir düşünün. Yorumlara yazın. Öbür part 2 için hangi isimler olabilir? Ben şu an aklıma Elif yazmış. Elif Yaren yazmışız. O zaman Öykü Çınar yazdık. Arkadaşlar sizin aklınıza gelmiyor mu? Yoruma yazın. Aslan. Arkadaşlar film vardı. Aslan doğru. Aslan. Şuradan çıktı. Ozan. Özgür. Arkadaşlar hepsine selam olsun. Ozan, Özgür. Sevgi. Annemin ismi ben nasıl unuturum ya. Üte. Babamın ismi arkadaşlar bak. Nasıl Üte diye isim var mı derseniz var arkadaşlar. Ütmekten geliyormuş. Annemin ismi Meltem. Meltem varsa yine selam olsun Meltem.
Meltem, Mehmet yazmamışız. Mehmet. Mehmetlere selam. Çatışmaya devam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir tane daha lazım. Delirtmeyin lan beni. Çan. Efe Çan. Çan. No selam olsun. Efe. Yes. Selam olsun. Selam olsun. Tabii ilk defa yazdım. Nevaya. Nevaya. Selam olsun. Nisanur. Nisanur. Selam olsun. Arkada Eslem, pardon seni unuttuk. Eslem. Öbür Eslemlere de özür çünkü Eslem çok önemli bir isimdir. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Ne kaldı be? Bütün isimleri söyledik galiba. Bir söylemediğim varsa yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, yani bu kadar. Benim aklıma 2 saat düşünüyorum düşünüyorum gelmiyor ya. Görüşürüz arkadaşlar.